Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz artık Kızılcık Şerbeti dizisi sezona çıktı ve oyuncularımızdan yeniden görüntüler, yaz görüntüleri paylaşımları gelmeye devam ediyor. Güzeller güzeli kraliçemiz Sıla Türkoğlu'ndan muhteşem bir paylaşım geldi. Ee, evet arkadaşlar, kızımız muhteşem fiziği ve giyim tarzı ile yeni göz okşuyor. Sıla Türkoğlu'nun ve magazin gündeminde baş veren son yenilikleri, haberleri duymak istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizler için son gelişmeler ve haberler, bilgiler hepsi benim kanalımda ilk olarak duyabilirsiniz. Bunun için bildirim zilini açık bırakmayı, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kanalımda kalan yeni görüntülerim ve bilgilerim var.